Bugün sizlerle birlikte FIFA oynayacağız. En istediğiniz oyun FIFA. FIFA futbolda. Benim takımım tabii ki de şey. Ben bilmiyorum adını, adını siz söylersiniz, yorumlara yazın ismini. Oo, bu çıktı güzel. Zaten bunu verecek. Benim ben ne diyorum ki zaten. Benim aklım gitmiş. Arkadaşlar sizin, siz benim aklımı söylersiniz. İyi mi kötü mü? Şu an bilmiyorum iyi mi kötü mü? Maç yapacağız. Şuraya geleceğim. Dur ya, maç neredeydi? Unuttum. Nerede? Şurada mıydı? Gözüme takıldı burası. Yok. Bunu ver. Almıştım ben. Hediyemi de aldım. Nereydi lan? Çocuk oğlum nereydi? Bana gösterin yeri. Bana yeri gösterin. Çıldıracağım. Çıldıracağım arkadaşlar. Hak et ya. Yok, şurada olabilir. Hadi bismillah. Kalbim küçük olsun. Yes, buradaymış. Şeyle dur. Kim var bunlarda? Trabzonspor yok burada. Trabzonspor'la yapacağız. Ha, şurada Trabzonspor. Şu iki Trabzonspor aldık, şöyle yapalım. Galata, eski Trabzonspor, Galata Trabzon. Ben yine alamadım. Dur. Şurada kimler var?
Efendim, Alparslan için kardeşi Süleyman kadar değerli.
Şey var.
Onları asmak yerine pazarlık için kullanabilir.
Şey yapalım. on. C L X veriliyor. ellide Top V G.
Emniyet tam da bu yüzden
beş tane daha verilecek. Tamam. Tamam. Yok.
Alparslan ne kadar ciddi olduğumu anlayacak.
Bun, bunda kızlar çıksın valla. Çıkın çıkın kızlar. Bu size göre bir oyun. Bu size göre bir oyun değil. Bana göre. Bu tam erkeklere göre bir oyun. Hem siz ne olduğunu anlamazsınız kızlar. Benden söylemesi, ister çıkın ister çıkmayın valla. Başlıyoruz. Ver pası. Ver ver. Hop. Onu nereye veriyor ha?
Bahtımıza Zeyt Meydanı'nda
Ha? <laughs> Ne yapacağım? O ne yapacağını şaşırdı.
Burada canlanır.
Haydi saldırın. Şöyle atın.
Dışarı çıktı. Of, vuruyorlar ya. Uuu, çok iyi, çok iyi, çok iyi. <coughs> Ola, dımı da le da. Hayır. Vuruyor. Hayır hayır. Aman çok sert vurdu lan. Lan çok sert vurduk. Bu kadar sert vurmasaydık olmaz ya. Hop. Ersin Mersin dayağımı yersin. Gol! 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 Gol!
Kardeşlerim.
Gol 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 gol.
Allah şehadetinizi kabul etsin.
Gol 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 gol. Gol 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 gol. Hop hop hop. Ver pası.
Keşke Alparslan da burada olup Alplerimin bu adil sonunu görseydi.
Ver. Sanırım. Koş koş koş. Hayır, bayağı beter vurdu. Ne beter vurdun. Al al topu. Şunu. Nereye attık ya? Olmaz olmaz. Neyse yine de öndeyiz bu takımda. Hop. Hayır hayır hayır. Olamaz olamaz olamaz. Akigotchi. Akigotchi.
La ilahe illallah.
Hayır hayır hayır.
La ilahe illallah.
Muhammeden Resulullah.
Gel gel gel.
La ilahe illallah.
Olmuyor.
Muhammeden Resulullah.
bir sıfır. Şuradan şu an çekiyor. Şuradan çekiyor. Şuradaki ön yes aldık. Verirsin. Tamam. on C L X verildi. Alıyoruz. Bedava beleş paket alıyoruz. Dur. Paketlere geleceğim. Paketler nerede? Şuraya girelim. Paralı paralı. Baba. Paket arıyorum. Paket. Tam tarafından.
Yakalayın şunu!
Bye. Arkadaşlar bunu kapatıyorum. Ne olsun şuraya. Herkes kapatmak zorundayım.
Rakip takımı Viking Alparslan Büyük Selçuklu devam etti.
Aa,
Beni sevdin ama benim için ölür müsün peki?
Ya ömrüm yeterse şu bıçağı ver bana.
Geçiyor.
Olarak dediği o
Bir level.
aşk olan kölenidir. Adam
Oranları bir tık yükseldi.
Azrail.
Bir tane daha verelim. Yüksek. iki level. Kaçlık? altmış sekizlikten altmış dokuz var.
Hiçbiriniz başka
Evet, bayağı iyi yapacağım bunu.
Ya sinirliyim ben hiç sızlamıyorum.
Sence doğru mu bu
Kaç oldu?
Şimdi doğru olduğunu söylüyor.
Hadi.
yirmi bin lira da veriyorum sizin için.
Eşiniz bir ay kadar önce bana vekaletini verdi.
Para bitti para.
Bir de öldükten sonra taşınmaz sizi bana.
Para bitti. O kadar para biriktirdim. Para bitti.
Ama kokusunu haram etti bana kocan anne.
Kaç istiyor? Bu zaten şu an en maksimum seviyesinde. En iyileri daha iyi geliştirmem gerekiyor.
Yeni dizi Yürek Çıkmazı yarın T R T bir'de.
Oo, şunu bayağı gel. Şunu en geliştirmek isteyen bu. Kaç lira istiyorlar? Sen bari çok isteme. Ya. Kaç levelde çıkıyor? Bir levelden iki level. Bu bayağı iyi olacak.
Okey.
Buradan
Bir dakika Keremciğim.
Doğru diyorsun Moda.
yine sılarım.
Dilerseniz alışverişinizi WorldPay alışveriş kredisi yapıp özel vadelerle taksitlendirebilirsiniz.
Yani.
Harikasın Moda.
WorldPay alışveriş kredisiyle kredi kartı limitine dokunmadan posta anında taksitle alışveriş yapın.
Para bitti para.
Üstelik otuz altı aya varan vade fırsatıyla.
Bunu şey alalım. Bu bu baş bunun
Bu istasyona kimin ne zaman geleceği belli olmaz. O yüzden biz hep hazırız.
dükkan varmış.
Hoş geldiniz. Dolduralım lütfen.
ellilik eski karakterler.
Damat bey, sen Pogazlı mıydın? Öyle derler.
Fenerbahçe kötü.
Sen bayağı sorundan kaçan birisin.
Ay şu iyi iyi. Şu kim o çok iyi, seksen sekizlik.
Baba. Resmen garantici bir tipsin. Öyle mi?
Çok iyi.
Öyle. Güzel şeyler söylüyor aslında.
Hmm, yok.
Kaliteden yana standardın peşindesin.
Hmm. Bizde niye yok?
Yani ilk gördüğümde anlarım zaten.
Dur şunu şuraya alalım. Bu senin en kötü olduğun yere koyacağım.
Yes ne ya? Ee, Pogaz'dan yakıt emniyet sistemi.
Nerede buraya nerede?
Yes. Ha, o yes.
Bu da en kötü.
İyi akşamlar. Pogaz'dan yakıt emniyet sistemi yes.
Valla bayağı kötü. Ben bunu biraz geliştireyim de iyi olsun.
Bravo. Tüm istasyonlarda yüzde yüz garantili L P G ile Petrol Ofisi.
İyi. Bayağı kötü, baksana lan. Toprak.
WorldPay alışveriş kredisinden yararlanmak için telefonunuzu POS'a okutun.
Gelişmiyor zaten. Para etmiyor. Para yetiyor da.
WorldPay alışveriş kredisine başvurun, krediniz anında onaylansın.
Geliştirmiyor, geliştirmiyor. Şunu şuraya alalım.
Telefonu tekrar POS'a okutarak onaylı kredinizle anında taksitli alışveriş yapın.
İyileri yanına koyalım. Bu ondan daha iyi, bu daha iyi ondan. Şu daha iyi. İyileri gösteren. Şu var, kaleci. seksen. Bu şunu şu şuna şu birleşir.
Emlak katılım Cep Posu şimdi indirin. Çoklu kullanıcı özelliğiyle taahhüt, işlem bedeli olmadan tahsilatlarınızı kolayca Emlak katılım gücünü kurar.
yetmiş dörtlük.
Müthiş bir setup, en iyisi. Her zaman olmaz. Tam efsane kasım işi değil mi? Cemre, oğlum bak senin gibi gamerların yanındayım şu an. Cemre, e, bir tane böyle yedi sekiz K monitör oynuyorsunuz ya.
Oo, ben ne koymuşum buralara.
Bir tane oturma koltuğu böyle bilgisayar oynuyor ya çocuklar.
Hop hop.
Onlardan alacağım.
Bir, iki.
Hayırdır Ali Bey? Bizim oğlan bilgisayar oyunun başında oturmuş oraya.
Bunlar nereden çıktı?
Oğlum bak gamerlar var yanımda.
Adamsınız.
Alo.
Oyun adamdır.
Kasım fırsatları efsane marka ödülleriyle bir Kasım'da başlıyor.
Adamsın. Şu.
Damaktan yepyeni bir efsane.
Şu. Şu.
Yoğun lezzetli Antep fıstıkları, beyaz çikolata ve çıtır çıtır baklava parçalarının enfes buluşması.
Efendim? Alo.
Baklavadan aldığımız ilhamla benzersiz bir lezzet.
Yo, kim izliyorum?
Arkadaşlar.
Yeni damak baklava. Keşfet.